Merhaba hocam.
Merhaba Ahmet.
Nasılsınız?
Süperim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Evet, sorunu bekliyorum heyecanla.
Hocam, detoks yaparak kilo verebilir miyim?
Detoks yaparak kilo verirsin. Hem de o kadar hızlı bir şekilde kilo verirsin ki sen bile inanamazsın bunu, biliyor musun? Bir gün önce giyemediğin pantolonunuzu giyersiniz. Bir gün önce elbisenin o çekemediğiniz fermuarını çekersiniz. Peki bunlar nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Vücuttan sıvıyı azaltarak oluyor. Yani siz şimdi sıvı detoksları yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Yani maydanoz, nane, ıspanak gibi suları, sebzeleri suyunu sıkıp onları içiyorsunuz. Şimdi e, bunların sonucunda e, tabii ki vücut bir kilo kaybına uğruyor. Ama bu verdiği kilolar yağdan değil arkadaşlar. Vücut suyundan. Vücut suyundan da kilo vermek çok basittir ve hızlı bir şekilde gider. O yüzden dikkat edin. Detoks yaptınız, üç günde üç kilo verdiniz ama bir iki gün sonra onun bir iki kilosunu geri alabilirsiniz. Bu da neden? Kiloyu sıvıdan verdiğimiz için hızlı bir şekilde verdik. Yani sudan verdiğimiz için, sudan alacağımız için hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Burada peki detoks nedir, nasıl başlar onu söyleyeyim. Detoks üçüncü günden sonra başlar aslında Ahmet. Biz ilk iki günü detoks başlangıç evresi olarak adlandırırız. Üçüncü günden sonra ise detoks gerçekleştirmiştir diyebiliriz. Burada bu süreyi işte kimi beş gün, kimi bir hafta falan uzatır ama ben danışanlarıma maksimum üç gün öneririm. Neden? Çünkü kalorisi çok düşük bir e, beslenme şeklidir. İnsanlarda e, halsizlik, baş ağrısı gibi sıkıntılara yol açabilir. Peki detoksu, hocam madem böyle sıkıntıları var neden öneriyorsun gibi bir soru gelirse, şimdi detoksu özellikle kadınların regl döneminden sonra böyle hani şişerler, elim ayağım şişti, kendimi bir şiş hissediyorum vesaire derler ya, bazen bu şişkinliği atamazlar. O yüzden bu aşamada detoks yapmanın bir faydası vardır. Yarın abimizin düğünü vardır ve elbiseye giremiyoruzdur. Bir iki gün böyle bir detoks yapıp zorladığımız zaman o günü en azından bir kurtarırız. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir olay. Detoks yapıldığı zaman kesinlikle bilinçsiz bir şekilde yapılmamalı. Bir uzman kontrolünde yapılmalı. Yani telefonun bir başında bir sıkıntı yaşadığınız zaman bir uzmana danışabilirsiniz arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmeniz lazım. Burada detoksta bir etmen ise şu. Detoks yaparken e, içeriğindeki sebze suları vesaire taze sıkım olduğundan dolayı bunları hem e, uygun koşullarda sıcaklık olarak hem de gün bazında fazla bekletmeden tüketmek gerekir.
O zaman yağlardan vermiyoruz, sıvılardan veriyoruz.
Evet, yani şöyle üç kilo verirsin, bunun iki buçuğu sudan gider. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Zaten bazen şöyle bir şey olur. Bu özellikle kilo e, vermeye çalışan danışanlarımızı çok üzen bir durumdur. Ama çok basit bir durumdur aslında. Biz işi bildiğimizden dolayı artık bize böyle çok basit geliyor. Peki bu durum ne?
Mesela e, Ahmet bugün yüz kilo değil mi tartıya çıktığında? Örnek verelim. Yarın bir çıkıyor. Hocam ben yüz bir buçuk geldim. Nasıl oluyor? Böyle siniri bozuluyor. Yani morali düşüyor. Hocam bu nasıl oldu diyor. Bunun tek bir açıklaması var arkadaşlar. Ahmet bir gün önce vücudun alışık olmadığı bir şey yemiştir. Yani bir kızartma da yemiş olabilir. Bir sigara böreği de yemiş olabilir. Şimdi ne oluyor? Ahmet iki tane sigara böreği yiyor. Zaten iki sigara böreğini toplasanız beş yüz gram etmez. Doğru mu Ahmet?
Doğru.
İki sigara böreği yiyorsun ama bu tuzlu olduğundan, kızartma olduğundan vesaire ne oluyor? Vücut bunu alınca şaşırıyor ve su tutuyor. Su tuttuğundan dolayı sen tartıda bir buçuk kilo fazla çıkıyorsun. Peki bunu nasıl aşacağız? Arkadaşlar böyle bir durum olduğunda, ki bu çok sık yaşanan bir durumdur. Böyle bir durum olduğunda hiç can sıkmayacaksınız. Özellikle o iki gün, yani tartıda fazla çıktığınız gün ve bir sonraki gün su tüketiminizi bir litre arttırdığınız zaman o vücudunuzdaki suyun bir iki güne gittiğini göreceksiniz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim Ahmet. Bir sonraki sorunu hazırla, o videoda görüşelim.
Olur hocam, merak etmeyin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.